Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde durmalı. Dostlarım bugün size çok farklı bir sürpriz yaptım. Benden normalde QXR videosunu bekliyordunuz ama Undead Siege modunun geri dönmesi gerçekten planları değiştirdi. Tabii ki de bu modu ilk defa öğrenen, yeni duyan, hatta hiç oynamamış arkadaşlar var. Onlara bir rehberlik yapmak istedim. Peki Undead Siege modu nedir arkadaşlar? Zombiler modunun bir üst seviye versiyonu ve 2021 yılında gelen bir mod olmasıyla birlikte çok aksiyon dolu bir mod olduğunu söylemek lazım arkadaşlar. Sizlere bugün bu modun nasıl işlediğini, nasıl bir mantığa dayandığını bunu sizlere göstereceğim. Şimdi hemen arkadaşlar zombiler butonuna basıyoruz ve hemen üst taraftan yaşayan ölülerin saldırısı modunu seçiyoruz. Yani lobinin tasarımı bile maziye götürmeye yetti beni gerçekten. Çok güzel olduğunu söylemem lazım. Harika ötesi görünüyor gerçekten. Elbette ki klasik zombi modunda da olduğu gibi burada da bir zombi pesimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ben bu pesi zamanında tamamlamıştım. Buradan belli görevleri tıpkı normal zombiler modunda olduğu gibi eter kristali ve eter parçacıkları yanında kazanarak bu Battle Pass'i de tamamlayabiliyorsunuz. Burada belli karakterler, belli silahlar için belli desenler var. Bu arada şu profil kartını yeni görüyorum. Bu ne? Ha, tüm eter kristali kamuflajlarını aldığımızda efsanevi profil kartı veriyor bizler için. Hepsini açabileceğimi sanmıyorum. Eter kamuflajı demişken arkadaşlar gördüğünüz üzere eter kamuflajı belli silahlar için belli sayıda zombi öldürmeniz gerekiyor. Belli maç sayısı kadar. Buradan takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Her silah sınıfında tabii kendine göre bir bonus ödülü var. Bunlar da genel olarak yakın dövüş silahları. Tabii ki de burada bunların hepsini tamamlamak tabii ki de sizin tercihiniz. Yani ben çok fazla kasmayı seven bir insanım diyorsanız sizler için biçilmiş kaftan olduğunu söylemek lazım dostlar. Gördüğünüz üzere ödüllerimiz aynen bu şekilde. Her bir silah için her birinde de yani gördüğünüz üzere eter kamuflajı var. Eter kamuflajı arkadaşlar çok yani elde edilmesi zor olan bir silah deseni. Yani elmas desen kadar zor. Bu arada Grau'nunki de gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada da elbette ki normal zombiler modundan farklı olarak da bir yetenek ağacımız var. Yetenek ağacının özelliği ise basit arkadaşlar. Kendinizi savunmanız için gereken taretlerin hasarını, sağlığını, kendi sağlığınızı, hareket hızınızı veya kullandığınız İngiliz anahtarının etkilerini arttırmak için veya kullandığınız standart silahların hasarını ve dolum hızını arttırmak için bu ağaçtaki yetenekleri yükseltmeniz gerekiyor. Bu da tabii ki eter kristali ve eter parçacıklarıyla yapılabiliyor. Buradaki yetenekleri de yükselterek arkadaşlar zombiler modunda en azından belli kazanımlar elde edebiliyorsunuz. Çünkü kabus ve zor modunda hayatta kalmak istiyorsanız bu yeteneklerin yükseltilmesi gerçekten sizin için hayati önem taşıyor. Peki zombiler modu oynuyoruz. Tabii ki burada bizim karşımıza ne zombiler çıkacak? Bir de tabii ki de arkadaşlar Undead Siege modunun kendine ait küçük bir hikayesi var. Buradan isterseniz siz açıp okuyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere 9 tip zombimiz var ve normal zombiler modundan çok çok tehlikeli her biri hem de. Tabii ki de öncelikle en düşükten başlayalım. Standart zombiler. Bunlar bildiğiniz üzere arkadaşlar az hasar veren ama sürü halinde cidden tehlikeli olan zombiler. Ama İngiliz anahtarınızdan tek yiyor ve gördüğünüz üzere arkadaşlar bu ne lan?
Uranyumlu kokoreç yemiş köpek gibi görünmüyor mu? Tazı adı üzerinde arkadaşlar. Bunlar sürü halinde size direkt saldıran köpekler. Zaten zombi oyunlarında köpekler bizim cidden sinirimizi bozan canlılar, zombi köpekler. Ben buna tazı demeyeceğim arkadaşlar. Uranyumlu kokoreç yemiş köpek diyeceğim ben buna. <laughs> Tehlikeli madde arkadaşlar. Tehlikeli madde adı üzerinde görüyorsunuz kimyasal salgılıyor. Salgıladığı duman taretlerinize zarar vermiyor ama size zehirli bir gaz saldığı için size hasar veriyor ve çok ciddi manada hasar veriyor. Lütfen bunların saldığı dumandan uzak durun. Kusucu derseniz arkadaşlar kolları, bacakları neredeyse yani işlevsiz bir şekilde size tükürük atıyor ve bu tükürük biraz hasar veriyor sizlere. Yani bir de üstünüzün içinde spawn oldukları için size dikkatinizi çok dağıtacaklardır. Hemen bunları haklayın ve bu sayede oyunda dikkatiniz dağılmasın. Çok şey yani. Şimdi arkadaşlar biri bana çocuğunun tanımını yap deselerdi ben bunu gösteririm arkadaşlar. Bu herifin yani muhafızın zırhı kurşunlardan çok az etkileniyor ya da hiç etkilenmiyor. Bunu dövmenin tek bir yolu var. İngiliz anahtarını alacaksın. Haydar'la, sopayla dalmış gibi dalacaksınız bunlara. Bunların tek bir hedefi var. Sizin üstünüzde hedef alıyorlar. Lütfen dikkatli olun. Püskürtücü arkadaşlar taretlerinizin bir numaralı tehdidi. Bu arkadaşın en büyük hedefi sizin taretlerinizi parçalamak. Bu yüzden bu arkadaşı gördüğünüzde taretlerinizi yaklaştığı an bunu indirmeye bakın. Çünkü bu arkadaşın taretlere verdiği hasar çok fazla. Eğer taretlerinizi parçaladıktan sonra üstünüze saldırırsa üstünüze çok ciddi manada hasar veriyor elbette ki. Bir sonraki ise cidden çok gıcık. Yine aynı muhafız gibi. Karşınızda tutuşturucu arkadaşlar. Sağlığı çok az ama verdiği patlama hasarı gerçekten çok fazla. Sizin direkt üstünüze doğru koşuyor ve çok ciddi manada yanma hasarı ve patlama hasarı veriyor. Lütfen bu zombiyi gördüğünüz an anında ona hemen ateş edin. Direkt patlayacaktır zaten sağlığı az olduğu için. Ve arkadaşlar oyun ilerledikçe sizin canınızı sıkacak olan ölüm büyücüsü. Bu deniz anasına benzeyen abimizin en büyük özelliği arkada durarak zombilere ekstra sağlık sağlaması. Bir nevi şifacı gibi düşünebilirsiniz. İlerledikçe sayıları artıyor ve bu da zombileri öldürmenizi zorlaştırıyor. Eğer zombilere çok az hasar veriyorsanız bir şarjör boşaltmanıza rağmen sebebi bu arkadaş. Hemen onun indirmeniz gerekiyor. Tek zayıf noktası arkadaşlar deniz anasına benzeyen kafası. Aynı zamanda keskin nişancı tüfeklerinden de çok yüksek miktarda hasar alabiliyor. Lütfen bu bilgileri kafanızın bir kenarına yazın. Ve en baba yiğit işte karşınızda arkadaşlar ağır tüfekçi. XS1 Goliath askerinin yani mutasyona uğramış hali gibi düşünebilirsiniz. Elindeki tüfeğiyle sadece üstünüze hasar alıyor ve ölüm büyücüsünün bulunduğu noktalarda cidden durdurulmaz oluyor. Büyücüsünü indirmenizi istememin en büyük sebebi bu arkadaşı kolayca indirebilmeniz. Çünkü dediğim gibi ölüm büyücüsü sağlık basıyor. Aynı şey bu arkadaş için de geçerli. Zayıf noktası ise arkadaşlar kafasında gördüğünüz o boşluk. Pompalı tüfeklerden özellikle Jakon 2'den çok ciddi manada hasar alabiliyor. Yani tam otomatik bir pompalı tüfeğin vereceği etkiyi rahatlıkla ona verebiliyorsunuz. Etkiye tepki kardeşim, yani bu arkadaşı indirmenin dediğim gibi tek yolu kafasına pompalı tüfekle, özellikle de otomatik ve pompalı tüfekle, yani Jakon 2 ile hasar verirseniz gerçekten sizler için çok faydalı olur. Taharetlerden bahsettik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere taharet ağacımız. Buradan bildiğimiz standart nöbetçi silahıyla başlıyoruz ve arkasından nöbetçi 1 ve el bombası tahareti olarak ikiye ayrılıyor. Peki arkadaşlar, siz bunlardan hangisini tercih etmelisiniz? Burada arkadaşlar özellikle alan hasarı etkisiyle birlikte daha fazla zombiyi tek seferde indirmek istiyorsanız el bombası tahareti burada daha çok işinize yarayacaktır. Üzere el bombasının vermiş olduğu alan hasarı etkisi birden fazla zombiye hasar vermenizi sağlayacaktır. Aşağıdan da görüyorsunuz arkadaşlar. Genel olarak baktığınızda füze tahareti ya da çift el bombası fırlatan taharet şeklinde görüyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz Battle Royale modunda aslında yıkım fırlatıcısı operatör becerisinin buradan geldiğini biliyorsunuzdur. Bilmeyenler varsa öğrenmiş oldu. Aslında yıkım fırlatıcısı becerisi buradan geliyor Battle Royale moduna. Buradan da baktığınızda tabii ki de katranlı el bombası var. Katranlı el bombası ise sizin daha fazla hasar vermenizi sağlıyor. El bombası patlıyor, yanında yanma hasarını daha uzun bir şekilde veriyor sizler için. Bu da yani geniş bir alan hasarı etkisi sağlayacak ve bu sayede sizlere daha yüksek hasar verme ve küçük zombileri daha hızlı bir şekilde haklama fırsatı sağlayacak. Uzun menzillere gerçekten çok etkili olduğunu söylemek lazım. Olur da siz tercih etmek istemezseniz arkadaşlar nöbetçi silah kısmını seçip diğer saldırı taharetlerini seçin. Lazer tahareti gerçekten hiçbir işinize yaramayacak. Yani çünkü hasarı gerçekten çok düşük ve çok yavaş. Buradan da arkadaşlar size zorluk modlarını gösteriyoruz hemen. Gördüğünüz üzere eğitim, rahat, kolay, kabus şeklinde zorluk modlarımız var. Buradan istediğiniz modu seçip oynayabiliyorsunuz. Ben sizlere arkadaşlar eğitim modu üzerinden nasıl bir gameplay olacağını anlatacağım. Bu sayede oyun modu hakkında daha fazla bir fikir sahibi olabileceksiniz. Hemen buradan eğitim modunu seçiyorum. Zira benzer mantığa dayanıyorlar. Hemen şuradan başla butonuna basıyoruz. Ve üf, yükleme ekranı bile harika ya. 2021'i gerçekten özledik ve sinematikle giriyoruz. Arkadaşlar 2021 yılının yani vazgeçilmez yıl olduğunu söylememin nedeni bu işte. Yani tasarım, efekt, sinematik bile var ya. İnanılmaz gerçekten ve Isolated haritası da güncellenmiş. Bu ne abi? Bir dakika. Benim görüş alanım niye bu kadar bozuk? Bir saniye arkadaşlar. Her şey sıfırlandığını söylemişlerdi. <laughs> Doğru ya. Hemen şu görüş alanını bir geliştirelim. Bu arada isterseniz 3. şahısa da geçiş yapabiliyorsunuz bu modda. Şu tepme oranını azaltalım. Nerede kamera görüş alanı? Heh. Görüş alanını arttır. Fulle fulle güzel. Fulle heh. Ötekini de fulle. Tamam. Heh. Şimdi daha güzel oldu. Ben geniş alanda kullanmayı daha çok seviyorum. Evet. Şöyle hemen konuşalım. Burada arkadaşlar Richtofen bize yardımcı olacak en büyük karakter, yani ana karakteri aslında Call of Duty Zombies'in kendisi. Yani biraz yani normal zombiler modunda biraz kibirli ve biraz böbürlenerek konuşuyor ama Undead Siege modunda yani böyle tam kafa dengi adam gibi konuşuyor. Şuradan hemen silahlarımızı...
Abi eski Battle Royale modunda böyle yeşil gözükürdü.
Very nice. It looks like this universe has plenty to offer after all.
Aa, maziye gittim şu an ya.
At this rate, these will not only repair the teleporter, but I also might be able to do something more creative.
Öf, eski Call of'u geri istiyorum ya. 2021 yılını geri getirin de şu pompalı tüfekçilerden kurtulalım da nereye gitmem gerekiyor ya? Oğlum oynamaya oynamaya bu modu unutmuşuz biz de biraz.
It's dark. A storm is picking up, and there will be many strong enemies outside the base.
Taretleri geliştirmek için gereken malzemeleri de bu şekilde toplamanız gerekiyor. Şimdi bu arada eğer üstünüz uzağındaysanız bu şekilde çağırıyor sizi üsse.
You need to return now.
Ve üsse geri dönmeme rağmen geri çağırdı.
My latest masterpiece is finally ready for field testing.
Wow. Neyse hemen şöyle 2 dakikada başlayalım.
This shield will protect you from the storm so long as you remain in its perimeter.
Ve bu arada arkadaşlar bu kubbe bizi koruyacak. Eğer bu kubbenin dışına çıkarsanız hasar alıyorsunuz ve hemen şuradan taretimizi hemen yerleştirelim.
Now, feast your eyes on your new automated defense turret system.
Şöyle bize gösteriyor şu an ne olup ne bittiğini, nereden bilgisini alabiliyoruz.
A pinnacle of my genius put your hard work. The best feature?
Hemen satın alıyoruz. Bu arada nasıl yerleştirmek için gereken puanları toplayacağız derseniz zombilerin kafasını patlatmanız yetiyor arkadaşlar.
It's the one thing in this wretched place that doesn't require vermin. Just as I thought. There's going to be more of them attacking at night.
Evet, geliyor bu arada zombiler. Hemen şöyle bizonumuzla ateş edelim.
Take good care of the control center.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar mantık basit.
I'll focus on repairing the teleporter.
Üstünüzü zombilerden karşı korumanız gerekiyor yani.
But I've added turret.
Taretler bu arada hemen dolduralım hızlıca.
Enemies have broken down the facilities outside the control center.
Ne yapmamız gerekiyor? İngiliz anahtarı. Bu arada arkadaşlar bu şekilde İngiliz anahtarıyla vurarak üstünüzü de tamir edebiliyorsunuz.
Sit there, get the wrench and repair them. Well done. But keep your guard up.
Taretlerinizi de tamir edebiliyorsunuz.
My scans are detecting more monsters.
Şimdi buradan taretimizi yükselteceğiz elbette ki.
I took a crack at creating upgrade blueprints.
Hemen seçelim şuradan taret yükseltme ekranını.
Here, you can try using collected components to upgrade your turret.
Ben buradan el bombası taretini seçeceğim. Siz isterseniz nöbetçi taretini de seçebilirsiniz ama dediğim gibi alan etkisi daha fazla önemli bizim için.
When all else fails, do what I often do.
Hemen kapatalım. Bu arada tabii ki İngiliz anahtarıyla tarete vurarak yükseltme hızını da arttırabiliyorsunuz.
Use More enemies are appearing on the radar.
Aynı zamanda onları tamir de edebiliyorsunuz.
Keep going.
Hemen bombaları atmaya başladı.
The ether energy collector is working.
Hemen hızlıca ateş edelim.
Keep it from being destroyed.
Ve bitirelim. Aa, muhafız geliyor. Gel babana, gel babana.
Wait a minute. I found the coordinates of our target universe.
Durun şimdi nasıl vuracağınızı da göstereceğim. Hemen İngiliz anahtarına geçiyorum.
It's as if there's an energy radiating from it.
Gördüğünüz üzere tek yedi. Ve bitirdik eğitim modunu. Ve Richtofen'u görüyoruz arkadaşlar. Bilgisayarı kolluyor. Ya abi 2021 yılında yani sinematikler bir mobil oyunda.
Look, a new portal is opened.
Gerçekten çok güzel.
Men, they are going home.
Hele ki Call of Duty gibi bir oyunda. Gerçekten harika. Ve ne diyor?
Wait, stop!
Çıkmak için değil, girmek için bu açılan delik.
It's not for us to go out.
Daha fazla zombi gelecek demek bu.
It's for something to come in. Dempsey, Nikolai, prepare to rain fire down upon the intruders.
Bu da diğer üst seviye zorluklara işaret ediyor arkadaşlar. Ve bu şekilde eğitim modunu bitirdik. Evet dostlar, yani zombi modunun mantığı bu şekilde, yani Undead Siege modunun. Buradan da görmüş olduğunuz gibi görevleri, ödülleri toplayarak bu sayede daha fazla puan elde edebiliyorsunuz. Özellikle de benim de tavsiyem size arkadaşlar, arkadaşlarınızla oynayın. Çünkü yabancılarla oynadığınız zaman herkes çok cimri davranıyor. Yani iletişim kurmak gerçekten çok zor diyelim ve artık videomuzun sonuna gelelim. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber geri dönen Undead Siege modunun oynanışını yaptık. Aynı zamanda sizlere rehberlik niteliğinde bir video hazırlamış oldum bugün. Sizler Undead Siege modunu nasıl buldunuz? Yani yeni öğrenen arkadaşlar için soruyorum. Sizler için bu mod nasıl? Benim gibi eski oyuncular için ise maziye dönmek nasıl bir histi? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın. Bana da maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi olabilirsiniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.